Çocuklar, film dün süperdi. Bütün gece güldüm ve uyuyamadım. Buna inanamıyorum.
Çok komik anlar vardı.
Kızlar, bunu nasıl almalıyım? Erkek arkadaşlarınız sizin için en iyi arkadaşlarınızdan daha mı önemli?
Yine tabii ki hayır. İlişkiler çok uzun zaman alır. Buna inanamıyorum.
Dün film izlemek için beni aradın. Senden bunu beklemezdim.
Ortağınız olmazsa gereksiz olursunuz. Sadece sıkılırsın.
İşte sadece bunu söylemek istedim. Kendine bir erkek arkadaş bul ve bize katıl. Her zaman memnun olacağız.
Tabii bir tane bulmak çok kolay. Erkek arkadaşım neredesin?
Bakın kim geliyor. Knopa mahiyetiyle birlikte. Evet, çok gururluyum.
Diana, endişelenme lütfen.
Bakın kim geliyor. Bana sürekli surat yapan arkadaşlarım.
Evet.
Knopa, bugün geceyi odamızda geçirmedin. Söyle bana, neden bizi uyarmadın? Belki de eşyalarını toplayıp bizden uzaklaşırsın. Fazladan bir gardırop işimize yarayabilir.
Ve ekstra raflar.
Diana, bensiz yaşayamayacağını anlayabiliyorum. Ama arkadaşlarım bana geldi. Onlarla biraz zaman geçirmeye hakkım yok mu?
Evet, bizimle biraz zaman geçirmeye hakkı yok mu?
Biliyor musun Knopa, beni şok ettin. Knopa ve bu arkadaşların hep bir ağızdan konuşuyorlar. Bizim hareketlerimizi içeren videolarımızı mı izlediler? Buna inanamıyorum.
Knopa, sen bir hainsin. Knopa, cevap ver ona. Dinle Diana. Eğer bana ve arkadaşlarıma müdahale edersen gözünden vurulacaksın. Ve sana dövüşebileceğimi söylemedim.
Aa! Kızlar, aranızda ne var? Hepinizin sinirlerini yatıştırması gerekiyor. Sizi resim dersine davet ediyorum. Doğru değil mi? Kötü arkadaşların bir insanı bu kadar değiştirebileceğini düşünmemiştim. Diana, bugün resim dersine gidiyoruz.
Evet, çekilişte görüşürüz. Sinirlerini yatıştır Diana.
<laughs> Bu Sandra ile daha önce arkadaş olması çılgınca değil mi? Diana, demek ki Knopa hep böyleydi. Sadece arkadaş olduğumuzda onu biraz değiştirdik, o kadar. Patlamış mısır yemenin tadını çıkaralım.
Git başımdan.
Kızlar, tuzlu, karamelli ve çikolatalı olanlar var. Hangisini istersiniz? Bizim favorimiz biberli.
Vay canına, kızlar eğlenceliler.
Evet, kıskandın mı? Merhaba çocuklar.
Selam kızlar. Diana, üzüldün mü?
Tabii ki evet Kril. En iyi arkadaşım bana ihanet etti. Onu alamazsın. Diana'nın kolu ya da bacağı kopmuş gibi. Buna inanamıyorum. Nastya o kadar da değil ama yine de kırıldım.
Diana, endişelenme. Eğer beni istiyorsan en iyi arkadaşın olabilirim.
Diana, unutma, kadın arkadaşlığı diye bir şey yoktur. Arkadaşlık sadece erkekler arasında. Diana, üzülme. Biraz müzik dinle.
Ne kadar rahatlatıcı olduğunu duydun mu?
Kril, benimle dalga mı geçiyorsun? Bu müzik kutusunu neden aldın? Knopa ile bu müzikle uyuyakaldığımızı biliyorsun. Buna inanamıyorum.
Knopa ile müzik eşliğinde asla uyuyamazsınız. Hadi ama Knopa kötü davranıyor. Benimle konuşmuyor bile. Diana, sadece unut ve umursama. Arkadaşı onu tekrar ettiğinde sana gelecek ve sen de ona söyleyeceksin.
Teşekkürler çocuklar, desteğiniz önemliydi. Martin, seni sonra ararım. Şimdi Diana'nın biraz desteğe ihtiyacı var. Kril, bu kutuyu odama getirir misin ve artık iznim olmadan eşyalarımı alma lütfen.
Ve çizeceğiz.
Görüşürüz.
İşte buradayız. Diana memnun olamaz. Ona destek olmak istedik. Kiril, biz yapmadık. Sadece arkadaşının ihanetini hatırlattık.
Mike, sana söylüyorum. Hadi tatile çıkalım. Şimdi herkes dinleniyor.
Fiona, ne tatili? Fiona, işim var. Peki ya öğrenciler? Gençleri kime bırakacağım?
Mike, yalnız kalacaklar. Hadi uçalım, tatile gitmek istiyorum.
Fiona, sen iyisin. Ama hiç bu kadar kötü bir kızım olmamıştı. Görevleri kontrol edeyim.
Tamam, sen bunu yaparken biz de tatil hakkında konuşuruz. Maldivlere gitmek istiyorum.
Merhaba Bay Mike, merhaba Fiona. Akademide sorunlarımız var.
Sorunlar hakkında bir şey duymak istemiyorum.
Dinle, tek sorun şu. Sen. Neden çiftlerin konuşmalarına müdahale ediyorsun?
Fiona, sen çöreğini çiğnerken takımındaki kızlar kavga ediyor. Berbat bir koçsun.
Judy, çok ilgili ve endişelisin ama kızlar barışıyor. Sonra kavga ediyor. Barışıyor ve kavga ediyor. Sorun yok.
Bu konuda ne yapman gerekiyor?
Fiona, sen koçsun. Kızlar kavga ve anlaşmazlıklarla yüzleşiyor. Onları desteklemelisin. Ve sen sadece burada oturup ağzında bir çörekle Mike'ı koruyorsun.
Onları korumalı mıyım? Ve aslında ağzımda ne olduğu seni ilgilendirmez.
Kızlarla konuşacağım. Sadece görevleri kontrol etmeme izin verin.
Bay Mike, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kızlarla konuşun. Şu anda ergenlik krizi yaşıyorlar.
Öyle değiller. Sadece aptallar. Bu hiçbir şeyi değiştirmiyor mu?
Mike, belki Maldivler değil ama Trinidad.
Evet, güzel bir ülke. Rinenda.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Kızlar, resim çizmeye gelmeniz çok güzel. Tüm olumsuz duygularınızı resimle dökebilirsiniz.
Sadece harika şeyler çizeceğim ve onlar da çiçek olacak.
Ben de havalı bir şeyler çizeceğim. Ve ne çizeceğimi biliyorum. Eski arkadaşımı çizeceğim ve onun korkunç davranışını anlatacağım. Buna inanamıyorum.
Ben de arkadaşımı çizeceğim ve onun korkunç karakterini tarif edeceğim.
Kızlar, boyalarınızı alın ve başlayalım. Ve sonra her çizimi ortaya çıkaracağız.
Evet, her çizimi ve karakterini ortaya çıkarın.
Çizmek için 30 dakikanız var. Hadi başlayın. Hadi ama kızlar.
Al bakalım. Hey kızlar, bu aşkları gördünüz mü? Evet, öyle yaptık.
Bunlar bizim aşklarımız. O yüzden onların tarafına bakma bile.
Siz ikiniz neden buraya geldiniz? Diana ve Knopa'nın arkadaşlığını mahvettiniz. Ve onların arkadaşlığı en güçlü olanıydı.
Dinle, bizden ne istiyorsun? Dinle, bizden ne istiyorsun?
Kızlar nasıl edepsiz olunacağını bilir. Sana hemen söyledim. Onlar şüpheli. Senin yüzünden Knopa benden kaçıyor. Ve ben aslında onun erkek arkadaşıyım.
Şimdiden eski bir erkek arkadaş.
Sanırım savaşmak zorunda kalacaksın. Ama kızlarla kavga et. Bu hiçbir şeyi değiştirmiyor mu? Kötü kızlar. Onlarla kolayca başa çıkacağız. Thomas, Knopa'nın böyle arkadaşları olduğunu asla düşünemezdim. Ben de şok oldum ya. Diana için üzülüyorum. Knopa'ya her zaman güvendi. Ve Knopa onu bir sıçan gibi terk etti.
Merhaba kızlar, çok havalısınız. Güzel. Bunu siz olmasanız da biliyoruz. Genel olarak kızlar, ben Kitiler Hareketi'nin başıyım ve ekibimize katılacak kızlar arıyoruz. Bizimle eğlenceli ve havalı olun. Yatıya kalıyoruz ve akademideki herkesi tartışıyoruz. Ve en önemlisi leopar giyiyoruz. Sadece Mona henüz leoparın içinde değil. Harika. Ama başka bir hareketimiz olacak. Knopa'yla. Güzel, durgun sular derin akar. Knopa'nın da en az bu iki arkadaş kadar psikopat olduğunu kim bilebilirdi ki? Hareketlerinin adının ne olacağını merak ediyorum. Knop Press muhtemelen.
Evet.
Boks
yapmak istiyorum. Çok kızgınım. Sakin ol, bunu halledeceğiz. Bu iki arkadaşı nasıl dışarı atacağımızı bulacağız. Ve Knopa'yı geri getir. Ve Diana ile olan dostlukları. Hayır çocuklar. Diana benim kız arkadaşım. Hey Kiril, sakin ol. Bu bizim hatamız değil. Hey Kiril. Hoşuma gitti. Hadi Kiril, ne yapılacağını göster. Bebeğim bütün gece ağladı. Thomas, benim yerimde olmana izin ver. Yine de kız arkadaşın Diana'ya ihanet etti. Bunların hepsi Knopa yüzünden. Hain sıçan. Timur, Kiril'i geride tut yoksa Thomas'ı dolaba tıkacak. Hayır. Bundan sonra ne olacağını merak ediyorum. Kiril, katılıyorum. Knopa Diana'ya ihanet etti. Knopa bir sıçan. Knopa bir sıçan ve arkadaşları da öyle. Pekala çocuklar, Diana'ya yardım edelim. Hadi yapalım şunu. Kimsenin kızımı gücendirmesine izin vermeyeceğim.
Pekala kızlar, bana çizimlerinizden bahsedin. Nastya?
Yaptırmak istediğim dövmeyi çizdim. Yakında yapacağım bu arada.
Buna inanamıyorum. Güzel, bu duygu patlaması. Dana?
Lavanta çizdim çünkü lavantayı severim.
Dana, lavanta harika. Bu çiçeği ben de severim. Buna inanamıyorum. Kızlar ne çiziyorsunuz? Buna inanamıyorum.
İlk ben başlayacağım. Bu boynuzlu Knopa. Burada onun bir hain olduğu yazıyor. Çünkü bana ihanet etti kankasına. Bu benim kırık kalbim.
Bunlar da yeni arkadaşları Sandra ve Amy. Kankamı benden aldılar. Bu hiç de doğru bir şey değil. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz. Diana, kalbin gerçekten kırılmış. Çok üzgünüm. Resmin her şeyi anlatıyor. Buna inanamıyorum.
Gerçekten mi? Bu da Diana ve başındaki kocaman tacı. Diana sadece onunla arkadaş olmamı istiyor ama ben istediğim kişiyle arkadaş olurum. Doğru değil mi?
Knopa, ama çok uzun yıllardır birliktesiniz.
Ve şimdi Diana'nın yüzünde gözyaşları var. Eski bir arkadaş için gözyaşları.
Evet Knopa, haklısın. Geceleri ağlıyorum. Çünkü acı çekiyorum ve kırgınım. Yanlış arkadaş seçmişim. Arkadaşın senin eşyalarını çalıyordu. Sana bir kez ihanet etti, yine edecek. Buna inanamıyorum. Bu çok yanlış. Kızlar, ilişkinizde böyle bir ayrılık yaşanmış olması beni şok etti. Bu ayrılığı Knopa başlattı. Hepimiz arkadaştık ve her şey yolundaydı. Buna inanamıyorum.
Neden bu arkadaşlar? Her şeyi mahvetti.
Knopa, belki aklın başına gelir. Sohbetlerimizi ve dostluğumuzu özlemiyor musun? Buna inanamıyorum.
Diana, bilmiyorum. Hayal edebiliyor musun? Bu arada gitmem gerek. Arkadaşlarım beni bekliyor.
İnanmıyorum. Tüm bunların yaşandığına inanmıyorum. Diana, bana gelebilirsin. Sanırım konuşacak birine ihtiyacım var. Teşekkürler Judy. Muhtemelen papatya çayı için sana geleceğiz. Kızlar, gitmemiz gerek. Diana, üzülme. Yapılan her şey daha iyisi içindir.
Diana, artık geceleri yastığına sarılıp ağlama.
Deneyeceğim. Kızlara arkadaşlıklarını geri getirmeleri için yardım etmeliyim.
Mike, bir fotoğrafımı çek. Sanırım yönetici olarak çalışmak bana uygun.
Fiona, zaten bir yöneticimiz var. Resepsiyondan uzaklaş.
Mike, fikirlerimi desteklemiyor musun?
Fiona, sen bir koçsun. O zaman koçluk yap.
Bu kadar kızlar. Özgürüm, sizi çok özledim. Biz de öyle.
Aman tanrım, Knopa'yı hiç böyle görmemiştim.
Fiona, ne yapman gerektiğini hatırlıyor musun? Ekibinle konuşmalısın.
Bırakın sorunlarını kendileri çözsünler.
Vay canına, yeni bir yöneticimiz var. Fiona, bu sana yakışmıyor.
Ve bunu basketbolcular mı söyledi?
Şu anda bazı sorunlarla karşı karşıyalar.
Knopa, bugün de odamızda kalmayacak mısın? Buna inanamıyorum.
Hayır, bugün gelip eşyalarımı alacağım.
Aa, ne sürpriz ama. Diana, görünüşe göre arkadaşlığınız gerçekten bitti.
Bu çok güzel. Kızlar, hadi kafeye gidelim.
Diana, eğer aniden üzgün hissedersen o zaman bize kalmaya gel. Eğleniriz. Kızlar, şu an gerçekten uygunsuz bir an. Diana'nın kötü hissettiğini göremiyor musunuz? Nastya, nasıl dedin? Yapılan her şey daha iyisi için yapılır. Bu ihanetten bir şekilde kurtulacağım. Ama eğer bir şey olursa Diana, o zaman gel. Geceyi bizimle geçirmek kesinlikle moralini düzeltir.
Fiona, her şeyi kendi gözlerinde gördün. Diana ve Knopa aynı takımda. Bir araya gelmeliler.
Mike, bana kavga ettiklerini ve barışacaklarını söylemiştin. Fotoğrafımı çeksen iyi olur.
Kızlar, eğer Knopa takımımızdan ayrılırsa yerine birini bulmamız gerekecek. Diana, yine mi oyuncu seçimi?
Bilmiyorum Nastya ama bir şekilde çözmemiz gerekecek. Çocuklar yorumlara yazın. Knopa'nın geri döneceğini düşünüyor musunuz? Ve benim kankam olur mu? Yoksa bizi sonsuza dek terk mi etti? Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Tekrar görüşene kadar millet. Güle güle.